Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda maksimum minimum problemleri ile alakalı hem yeni nesil hem de çok güzel örnek sorulardan bahsedeceğiz. İlk olarak örnek yedide tabanı altı santim, yüksekliği beş santim olan ikizkenar bir üçgenin içine çizilebilecek bir dikdörtgenin alanı en fazla kaç birim karedir diye soruyor. Bu şekilde verilen bir ikizkenar üçgenin içerisine çizilebilecek bir dikdörtgenin alabileceği maksimum değer soruluyor. İkizkenarda benim indiğim bir dik aynı zamanda tabanı ikiye bölerse kalan kenarların üçe üç olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda hemen şuraya x dersem ikizkenardan dolayı simetrik bir yapıya sahip olacak. Sol tarafta da x vardı ve buradaki yüksekliğe de y dersem bu durumda oluşacak fonksiyon iki x çarpı y şeklinde olması gerekiyor. Tabii ki iki değil tek değişkenim olması gerekiyor. O yüzden x'i ya da y'yi birbiri cinsinden yazmam lazım. Burada yüksekliği de beş olarak verdiyse ben şuraya eğer y dersem şu yukarıda kalan kısım da beş eksi y'dir. Ve dikkat ederseniz şurada iki tane dik üçgen var. O zaman beş eksi y'nin büyük üçgendeki beşe oranını eşitleyebilirim x'in üçe oranına. Görmüş olduğunuz gibi beş eksi y'nin beşe oranı x'in üçe oranına denk geldi. Bu durumda x'i yalnız bırakmak daha kolaydır. Her iki tarafı üç ile çarpıyorum. X dediğim ifade direktmen üç bölü beş çarpı beş eksi y'ye karşılık gelecektir. O zaman ben fonksiyonu y cinsinden yazabilirim. iki çarpı x gördüğüm yere de üç bölü beş çarpı beş eksi y yazıyorum. Bunun sonunda bir de y var. Bunu da toparlarsak altı bölü beş çarpı beş y eksi y kare fonksiyonumuz olarak bulunmuş olur. Böylece maksimum minimum problemlerinin birinci görevi yerine getirildi. Şimdi bu ifadenin türevini alıp sıfıra eşitlememiz gerekiyor. altı bölü beş katsayıdır, dokunmuyorum. Y'nin türevinden bir geleceği için burada beş kaldı. Eksi iki y dedim. Bu ifadeyi sıfıra eşitlediğim zaman şuranın sıfır olduğunu iddia ediyorum demektir. beş eksi iki y eşittir sıfır derseniz karşıya atıyorum iki y eşittir beştir. Y'yi yalnız bırakınca beş bölü iki değerini elde ettim. Zaten tek değer olduğuna göre fonksiyonda bana verilen en fazla değerini bu y için elde edeceğim demektir. O yüzden f beş bölü iki benim direktmen sonucum olacak. O zaman altı bölü beş çarpı beş çarpı y'nin yerine beş bölü iki yazdım. Eksi y'nin karesinden yirmi beş bölü dört gelir. Bu da eşittir altı bölü beş çarpı yirmi beş bölü iki eksi yirmi beş bölü dörttür. Burada iki ile genişlettiğiniz zaman elli bölü dört eksi yirmi beş bölü dörtten bu ifade altı bölü beş çarpı yirmi beş bölü dörde karşılık gelecektir. Şöyle beşler sadeleşirse şurada sadece beş kalacak. Bunları da sadeleştirdim. Burada üç, burada iki kalacak. O zaman bu işlemin sonucu on beş bölü iki olarak bulunmuş olur.
Demek ki buradaki dikdörtgenin alanı on beş bölü iki santimetre kareye denk geliyormuş. Burada birim kare denilmiş ama şurada zaten santim santim olarak verildiği için aslında buradaki birim santimdir. Santimetre kare olarak yazabilirsiniz. Genel olarak toparlarsak önce fonksiyonunuzun ne yazılması gerektiğine bakıyorsunuz. Sonra onları tek değişken cinsinden yazıp birinci türevini sıfıra eşitleyerek bulduğunuz değeri getirip fonksiyonda yerine yazıyorsunuz. Örnek sekizde de bir kenarı y eşittir dört doğrusu üzerinde, bir kenarı y ekseni üzerinde ve bir köşesi y eşittir x kare parabolü üzerinde bulunan dikdörtgenin alanı maksimum kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi soruda tarif edilen yapıya göre şurası y eşittir x kare, şurası da y eşittir dört olsun. Kenarlarından bir tanesi bunun üzerinde, köşelerinden bir tanesi parabolün üzerinde, bir kenarı da y ekseninin üzerinde olacaksa o zaman şu şekilde bir dikdörtgen çizmeniz gerekiyor ve soru gereği de buranın maksimum değerini istiyor sizden. İlk olarak şu köşe noktasını değerlendirmek istiyorum. Şurası x noktasıysa o zaman buranın x y olması gerekiyor. Bakın eğer buradaki uzunluk x ise buradaki uzunluk da x'tir. Buraya kadar gelen uzunluk y ve şurada doğruya kadar olan uzunluk da dört ise o zaman şuradaki uzunluğun da dört eksi y olduğunu söyleyebilirsiniz. Buradaki uzunluk x ise o zaman buranın da x olduğu anlamına gelir. O zaman şuranın uzunluğu y ise buradaki uzunluğun da dört eksi y olduğunu söyleyebilirsiniz ve fonksiyondan karşılık gelmesi gereken değer aslında x ile dört eksi y'nin çarpımıdır. Bu verilen x y noktası da y eşittir x kare parabolü üzerinde olduğuna göre aslında x'e x kare ifadesidir. Yani y'nin yerine aslında x kare yazabiliyorsunuz. Hemen buradaki fonksiyonu o zaman x'e bağlı olarak yazabilirim. X çarpı dört eksi x kare olarak yazılabilir demektir. Fonksiyonu biraz daha toparlarsam dört x eksi x küp olarak yazarım. Birinci görevimi yerine getirdim ve fonksiyonu buldum. İkinci olarak da bunun türevini hesaplamam gerekiyor. Fonksiyonun türevinden de x'in türevi bir olacağı için burada dört geldi. X küpün türevinden de üç x kare eşittir sıfır derseniz üç x kare eşittir dört gelecek. X kare dediğiniz ifade dört bölü üçe karşılık gelir. O zaman her iki tarafın karekökünü alırsanız x dediğiniz ifade ya iki bölü kök üçtür ya da eksi iki bölü kök üçtür. Bunlardan hangisi yerel maksimum, hangisi yerel minimumdur? Hemen türev incelemesi yapalım. Köklerden birinin eksi iki bölü kök üç olduğunu, bir diğerinin de iki bölü kök üç olduğunu söylediniz. Arasındaki sıfır değerini burada türevde getirip yazarsanız artıdır. Sağında solunda eksi olacak. Bu durumda fonksiyon azalıyormuş, artıyormuş ve azalıyormuş. O zaman burada bir yerel minimum, burada da yerel maksimum noktası vardır. Benden maksimum değeri istediğine göre ben iki bölü kök üçü kullanacağım demektir. F iki bölü kök üç değerini o zaman fonksiyonda yerine getirip yazarsam fonksiyonumuzun temeli buydu.
dört çarpı iki bölü kök üç ifadesi eksi iki bölü kök üç ifadesinin küpünden de yukarıda ikinin küpü sekiz, aşağıda ise üç kök üç gelecek demektir. Burada da aşağıyı yukarıyı üç ile çarptığınız zaman direktmen yirmi dört bölü üç kök üç. Buradan da sekiz bölü kök üçten sonucun direktmen on altı bölü üç kök üç olduğunu söyleyebilirim. Eğer alttaki kök üçten rahatsız oluyorsam kök üç ile genişletip on altı kök üç bölü dokuza karşılık geldiğini de söyleyebilirsiniz. Örnek dokuzda da x artı sekiz ve sekiz eksi x doğrularının x ekseni tarafından sınırlanan bölgesinde bulunan iki köşesi verilen doğrular üzerinde iki köşesi de x ekseni üzerinde olan dikdörtgenin alanı en fazla kaç birim karedir diye soruyor. Hemen şöyle dikdörtgeni tarif ettiği şekilde çiziyorum. Burada y eşittir x artı sekizi çizmek isterseniz x'in yerine sıfır veriyorum, y'yi sekizde kesiyor. Y'nin yerine sıfır veriyorum, x'i eksi sekizde kesiyorsa o zaman hemen şurayı işaretliyorum. İkisini birleştirdim, y eşittir x artı sekiz. Y eşittir sekiz eksi x'i oluşturmak isterseniz de x'in yerine sıfır veriyorum. Gene sekizde kesiyor. Y'nin sıfır olması için x'in de sekiz olması lazım. Hemen şurayı işaretliyorum. Doğruları bu şekilde çiziyorum. Soruda tarif ettiği gibi köşelerden birisi bir doğru üzerinde, diğeri bir doğru üzerinde, bir kenarı da x ekseni üzerinde olan bir dikdörtgeni ancak bu şekilde çizebilirim. Ve burada görmüş olduğunuz dikdörtgenin alanı maksimum nedir diye soruyor. Simetrik bir yapıya sahiptir görmüş olduğunuz gibi. İster yarısını hesaplayın, isterseniz ikisini birlikte hesaplayın. Buraya eğer x derseniz şurada görmüş olduğunuz uzunluk x'tir. Buraya da y derseniz o zaman sizin hesaplamanız gereken ifade bu taraftaki değer de x olacağı için iki x çarpı y'dir. Öncelikle bunu bir yazalım. Sonra burada aldığınız nokta x y noktasıdır. Bu doğru üzerinden bakarsanız bu doğru y eşittir sekiz eksi x doğrusuydu. O zaman x'in yerine bir değer koyduğunuz zaman y'nin karşılığı sekiz eksi x gelecektir. Yani şuradaki uzunluk aslında sekiz eksi x'tir aynı zamanda. Zaten y eşittir şeklinde veriliyorsa buradaki y'nin yerine direktmen sekiz eksi x de yazabilirsiniz demektir. iki çarpı x çarpı sekiz eksi x'i yazıyorum. Bu durumda fonksiyon direktmen x'e bağlı oldu ve iki zaten sabit sayı hükmünde sekiz x eksi x karede fonksiyonumuz oldu. Böylece fonksiyonu oluşturmuş oldum. Daha sonra bu ifadenin türevini alırsam ikiye dokunmuyorum. sekiz x'ten sekiz gelecek, x kareden de iki x gelecek, eşittir sıfır. Bu ifadenin sıfır olması ancak sekiz eksi iki x'in sıfır olmasıyla mümkündür. Ben burada sekiz eksi iki x'i sıfıra eşitlersem x'in dört olduğunu söyleyebilirim. Zaten tek kök olduğu için bu değeri ben fonksiyonda yerine yazarsam maksimum karşılığını verecek demektir. Ha gene de benim tereddütlerim var derseniz hemen yazın. Sadece dört kökü var. Bunun solundaki sıfır değerini getirip türevde yerine yazarsanız görmüş olduğunuz gibi pozitif olacaktır.
Kökte işaret değiştirecek negatif. O zaman f burada artan burada azalandır. Görmüş olduğunuz gibi x eşittir dörde karşılık gelen değer de maksimum değerini veriyor demektir. O zaman ben bu x eşittir dört değerini fonksiyonda getirip yerine yazacağım. F dördün karşılığı olarak iki çarpı sekiz çarpı dörtten otuz iki eksi dördün karesinden on altı bulurum. on altı çarpı ikiden de bu sorunun cevabı otuz iki olarak bulunmuş olur. Örnek onda da dikdörtgen biçimindeki bir kağıdın on iki santimetre karelik kısmına yazı yazılacaktır. Yani şurada görmüş olduğunuz yer on iki santimetre karelik bir kısım olsun. Burayı yazıyla doldurmak zorundasınız diyelim. Alttan ve üstten üç santim, sağdan ve soldan da iki santim boşluk bırakılacağına göre diyorsa o zaman hemen üste üç ekleyeyim, alta üç ekleyeyim, sağa iki ekleyeyim, sola da iki ekleyeyim. Bu kağıdın alanı en az kaç santimetre kare olabilir diye soruyor. Şimdi ben bunun bir kenarına x, bir kenarına y dersem kağıdın total uzunluğuna baktığınız zaman y artı altıdır. Kağıdın total genişliğine baktığınız zaman da x artı dörttür. Ve kağıdın alanını hesaplamak isterseniz o zaman y artı altı ile direktmen x artı dördü çarpmanız gerekiyor. Bu değişkenleri birbiri cinsinden nasıl yazabilirim? İçerideki alanın on iki santimetre kare olduğunu söylediğine göre demek ki x ile y'nin çarpımı on ikiymiş. Burada y'yi yalnız bırakırsam on iki bölü x'e karşılık gelecek. Sonra fonksiyonda x'e bağlı olarak yazılabilir demektir. Y gördüğüm yere on iki bölü x yazdım. Artı altı çarpı x artı dört. Sonra fonksiyonu düzenlersem ikisini çarptığınız zaman on iki gelecektir. dört ile çarpıyorum. Artı kırk sekiz bölü x gelir. Artı altı ile x'in çarpımından altı x gelecek. Sonra altı ile dördün çarpımından da yirmi dört gelecek demektir. Bu da eşittir. altı x artı otuz altı artı kırk sekiz bölü x olarak fonksiyonum yazılabilir. Yani benim elde ettiğim x'e bağlı fonksiyon buymuş. Birinci görevimi yerine getirdim. İkinci olarak da fonksiyonun türevini almam lazım. altı x'in türevinden burada altı gelecek. otuz altının türevi sıfırdır. Artı kırk sekiz sabitine dokunmuyorum. bir bölü x ifadesinin türevi neydi? Eksi bir bölü x kareydi. Hemen şurada eksi bir bölü x kare yazarsam bu ifade eşittir altı eksi kırk sekiz bölü x karedir. Birinci türev demek ki buymuş. Ben bu ifadeyi sıfıra eşitlersem altı eşittir kırk sekiz bölü x kare gelir. Buradan da altı x kare eşittir kırk sekiz deyip her iki tarafı altıya bölersem x kare dediğim ifade sekize karşılık gelir. O zaman x ya iki kök ikidir ya da eksi iki kök ikidir. Bunlardan biri maksimum, biri minimum olmak zorunda. Şuradan türevde işaret incelemesi yapayım. Köklerimden bir tanesi eksi iki kök iki, bir tanesi de artı iki kök iki. Aradaki sıfırı yapamazsınız. Getirip koyduğunuz zaman tanımsızlık bölgesi. Ama bir değerinin de bu aralığa düştüğünü görüyorsunuz. Getirin bir yazın, altı eksi kırk sekizden negatif çıkacaktır. Her bir kökte işaret değişeceği için sağında solunda hemen artıyı yazdım. Sonra f'e yorum yapıyorum. Artıyor, azalıyor, artıyor.
O zaman eksili değerde bir yerel maksimuma sahipken iki kök ikide de yerel minimuma sahiptir. Soruda görmüş olduğunuz gibi en az kaç santimetre kare olabilir diye soruyorsa o zaman ben iki kök iki değerini hesaplayacağım. F iki kök iki değerini hesaplayalım. Fonksiyonumuzun orijinal hali buradaydı. altı çarpı iki kök iki artı otuz altı artı kırk sekiz bölü iki kök ikiye karşılık geliyor demek ki. Bu ifade eşittir. kırk sekiz ile ikiyi sadeleştirdiğiniz zaman yukarıda yirmi dört, yirmi dördü de on iki çarpı iki olarak yazın. iki ile de kök ikiyi sadeleştirirseniz burada kök iki kalacak. Yani şuradan on iki kök iki ifadesi geliyor. Burada da on iki kök iki var. Topladığınız zaman yirmi dört kök ikidir. Artı otuz altı. Burada görmüş olduğunuz ifade kağıdınızın alabileceği alanın minimum değeridir. Böylece maksimum minimum problemleriyle alakalı güzel sorular çözdüğümüzü düşünüyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.